Evet gençler, bir derste daha beraberiz. Bugünkü konumuz Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin birinci ünitesinin 3. konusu, yani Mustafa Kemal'in fikir hayatı. Mustafa Kemal'in fikir hayatına etki eden unsurları 5 ana başlık altında inceleyeceğiz. Peki bunlar nelerdir diye sorarsak, birincisi Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü ortam, ikincisi yaşadığı dönemde meydana gelen olaylar ve savaşlar, üçüncüsü öğretmen ve arkadaşları, dördüncüsü Türk ve yabancı düşünürler, beşincisi ise Osmanlı Devleti'nin durumu olmak üzere Mustafa Kemal'in fikir hayatına etki eden unsurları 5 ana başlıkta inceleyeceğiz. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü ortama ilk gelelim. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü ortam ilk olarak hemen orayı gösterelim harita üzerinde, Selanik. Yani bugünkü Yunanistan'ın sınırları içerisindeki bulunan Selanik. Tabii ki o dönemde bizim topraklarımız içerisinde yer alıyordu Selanik. Şimdi Selanik denildiği zaman aklımıza ne gelecekti? Selanik eşittir çok ulusluluk. Selanik eşittir çok ulusluluk. Bunu unutmayacağız. Bu hemen hemen her soruda bize yardımcı olacak bir unsurdur. Selanik'in çok uluslu olması Mustafa Kemal'e etki etti mi? Evet, Mustafa Kemal'e etkisi var Selanik'in. Peki ne gibi etkisi var? Birincisi, farklılıklara saygılı olma düşüncesini geliştirmiştir Mustafa Kemal'e. Çünkü Selanik'te farklı milletler bir arada yaşıyor. Türk, Ermeni, Rum, Sırp, Bulgar gibi milletler bir arada yaşayınca hepsi farklı düşünceler içerisinde. Bu nedenle de Selanik Mustafa Kemal'de farklılıklara saygılı olma düşüncesini geliştirmiştir. İkincisi, bağımsızlık isyanlarının çıkması Mustafa Kemal'de milliyetçilik duygusunun ortaya çıkmasını sağlamıştır. Şimdi baktığımız zaman burada farklı uluslar yaşıyordu. 1789 Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik unsurundan dolayı bünyemizde bulunan azınlıklar ayaklanma yoluna gitti ve Osmanlı Devleti'nden ayrılma yolunu seçtiler. İşte bu nedenle de Mustafa Kemal'de bu ayrılıkçı düşünceler milliyetçilik duygusunun ortaya çıkmasına neden oldu. Evet, resimden de anlaşılacağı gibi demek ki Selanik ulaşım ağı bakımından önemli bir şehir. Hem deniz yolu hem demir yolu hem de karayolu bakımından Selanik önemli bir kenttir arkadaşlar. Peki bu ulaşım ağı ne yapacak? Ulaşım ağı sayesinde de Mustafa Kemal Avrupa'daki bilgiler ve yeniliklere hızlı bir şekilde ulaşabilmiştir. Yine gazete görüyoruz burada da. Yine burada da baktığımız zaman gazete ve dergiler sayesinde Avrupa'da yeni fikir ve düşünceleri de Mustafa Kemal bu sayede öğrenme fırsatı bulmuştu ki bu gazeteler ulaşım yolu sebebiyle Selanik'e ne yapabiliyordu? Kolayca ulaştırılabiliyordu bu gazeteler ve dergiler arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim yaşadığı dönemde meydana gelen olaylar. Yaşadığı dönemde meydana gelen en önemli olay arkadaşlar Fransız İhtilali'dir. Çünkü sadece bu Fransa'yı veya Avrupa kıtasını değil tüm dünyayı etkilemiştir. Fransız İhtilali Mustafa Kemal'de özellikle hürriyet, eşitlik, adalet, insan hakları ve demokrasi gibi kavramlarda kendini geliştirmesine sebep oldu. Yine burada Fransız aydın ve yazar düşünürlerin kitaplarında okuyarak bu anlamda Mustafa Kemal'in etkilendiğini görebiliyoruz. Peki ikinci olay ne? İkincisi de Türk-Yunan Savaşı, yani diğer bir ismi ile Dömeke Savaşı'dır. Bazen kaynaklarda bu da gelebiliyor. 1897 Türk-Yunan Savaşı'nın diğer bir ismi Dömeke Savaşı'dır. Peki bu savaşta ne oldu? Bu savaşa katılabilmek için Mustafa Kemal Atatürk bu savaşta İdadi'deydi. Yani Manastır Askeri İdadisi'nde lisedeydi. Biliyorsunuz Rüşdiye Ortaokul'du, İdadi ise lise. Mustafa Kemal ve arkadaşları bu savaşa katılabilmek için okuldan kaçtılar. Bu da onların vatansever ve milliyetçi bir kişilik kazandıklarını daha doğrusu gösterir. Bu savaşta dikkat çeken önemli bir olay daha var. Bu savaşta ordumuz Yunan ordusunu yenmesine rağmen maalesef anlaşmayı masa başında kaybettik. Bu da Mustafa Kemal'i derinden etkileyen unsurlar arasında yer alacaktır. Niye bu savaşı kazanmış olmamıza rağmen masa başında kaybetmemiz niye Mustafa Kemal'i etkilesin? Çünkü artık Osmanlı Devleti'nin eski gücünde olmadığını görebiliyoruz. Bu da Mustafa Kemal'de diplomasinin ne kadar da önemli olduğunu göstermiş olacaktır. Evet, demek ki bu durum Mustafa Kemal'de diplomasinin, yani diğer bir adıyla dış politikanın önemli bir unsur olduğunu göstermiştir. Yine üçüncü bir olay ise 31 Mart vakası. Mustafa Kemal biliyorsunuz 31 Mart vakasını bastırırken Selanik 3. Ordu'da görevliydi. Kurduğu ordu ile, yani harekat ordusu ile İstanbul'a gelerek bu isyanı bastırmıştır. Bu da neyi gösterir bize? Mustafa Kemal'in yenilikçi bir kişi olduğu ve halkın yönetime katılmasını destekleyen bir kişi olduğunu da gösteriyor. Geldik öğretmen ve arkadaşlarına. En yakın arkadaşı İdadi'den Ömer Naci. Ömer Naci Mustafa Kemal'i edebiyat ve güzel konuşma, yani hitabet alanında etkilemiştir. Mustafa Kemal'in ileride yapacağı konuşmaların çoğu Ömer Naci tarafından hazırlanacaktır ki bu anlamda Ömer Naci Mustafa Kemal'i edebiyat ve güzel konuşma alanında etkilemiştir. Diğer bir kişi Mehmet Tevfik Bey. Bu da tarih öğretmenidir. Mustafa Kemal'i etkilemiş midir? Evet, Mehmet Tevfik Bey de Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Mehmet Tevfik Bey Mustafa Kemal'i hangi anlamda etkiledi? Tarih öğretmeni olduğu için Mehmet Tevfik Bey Mustafa Kemal'de tarih sevgisi ve tarih bilinci konusunda etkilemişti. Geçmiş bir bilgimizi hatırlayalım. Mustafa Kemal Rüştiye'deyken yani ortaokuldayken matematiğe, İdadi'deyken edebiyat ve tarih derslerine oldukça ağırlık vermiştir. Burada tarih sevmesindeki unsur da Mehmet Tevfik Bey'dir. Geldik diğer bir kişiye, Mehmet Asım Efendi. Öğretmenidir bu da. Öğretmeni Mehmet Asım Efendi Mustafa Kemal'in edebiyat yerine askerlik mesleğine yönelmesini hem istemiştir hem de bu anlamda çalışmalarını sağlamıştır. Diğer bir kişi Yüzbaşı Nakiüddin Bey. Yüzbaşı Nakiüddin Bey ise Mustafa Kemal'in Fransızca öğrenmesi için destek vermiştir. Bu anlamda Fransızcasını ilerletmesi için de zaten İdadi'deyken Özel Frerler Okulu'na gelerek bu anlamda derslere katılıyordu Mustafa Kemal. Geldik dördüncü başlığımıza, Türk ve yabancı düşünürlere hemen bir göz atalım. İlki vatan şairi dediğimiz Namık Kemal. Vatan şairimiz Namık Kemal, Mustafa Kemal'i vatan ve millet sevgisi üzerine ne yapmıştır? Etkilemiştir. Diğer bir kişimiz Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul da Mustafa Kemal'in milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, yani milli beraberlik konuları üzerine etkilediğini görüyoruz. Bu gerek okuduğu kitaplarda gerekse düşünce hayatında Mustafa Kemal'in üzerine etkisi olan önemli düşünürlerimizdendir. Geldik diğer bir kişiye, Tevfik Fikret. Mustafa Kemal'in insan hakları, çağdaşlık ve batıcılık üzerine etkilendiği kişi Tevfik Fikret'tir. Ve son olarak Ziya Gökalp, Mustafa Kemal'i dayanışma, Türkçülük ve Türk milliyetçiliği gibi konular üzerine etkilen Türk düşünürlerdendir Ziya Gökalp. Geldik yabancı kişilere. Yabancı düşünürlerden de özellikle Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu ve Voltaire gibi düşünürler Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Özellikle bu düşünürler Fransız İhtilali'nin bu düşünürler Fransız İhtilali'nin çıkmasına da etkisi olmuştur. Özellikle eserlerinde işledikleri hürriyet, eşitlik, adalet, insan hakları, egemenlik, demokrasi, hukuk devleti gibi unsurlar Mustafa Kemal'de bu anlamda etkisini göstermiştir arkadaşlar. Ve son olarak Osmanlı Devleti'nin durumuna geldik. Osmanlı Devleti eski gücünü kaybetmişti. Her alanda kötüleşmeye başladı. Eğitimden ekonomiye, siyasetten yönetime kadar her alanda Osmanlı Devleti giderek eski gücünü kaybettirdi. Bu da devlette bir takım bozulmalara sebebiyet verdi arkadaşlar. Evet, hemen buradan bakalım Osmanlı Devleti'nin durumuna. Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik isyanları ile Zor bir durum içerisindeydi. Niye? Özellikle biz farklı ulusları bünyemizde bulundurduğumuz için milliyetçilik isyanları en çok bizi ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu etkilemişti. Bu da bizim çok uluslu bir yapıya sahip olduğumuzun da göstergesidir. İkincisi, topraklarımız sömürge devletlerinin gözlerini diktikleri bir alan olmaya başladı. Niye? Çünkü özellikle sanayi inkılabından sonra Avrupalı devletler kendilerinde olmayan ham maddeye ihtiyaç duymaya başladılar ki daha sonra bu ürettikleri ürünleri de pazarlama yoluna gidince özellikle bizim topraklarımız sömürge devletleri için ideal bir alan olunca bu da bunların buraya göz dikmelerine sebep oldu. Yine giderek ekonomisi bozulan devletimiz dış borçlarını ödeyemeyecek duruma gelince ekonomimiz yabancı devletlerin kontrolüne geçti. Biz ne demiştik? İlk dış borcumuzu Kırım Savaşı'nda kimden almıştık? İngilizlerden almıştık. Biz ilk dış borcumuzu, tekrar diyorum, Kırım Savaşı'nda İngiltere'den almıştık. Ve biz bu borçlarımızı ödeyemeyince 1881 yılında da Duyunu Umumiye kuruldu. Yani Genel Borçlar İdaresi. Böylece yabancı devletler Osmanlı Devleti'nin borçlarına karşılık vergi gelirlerine el koydu. Ne demiştik bununla ilgili? Eğer Duyun Umumiye varsa neyi göreceğiz? Şunu göreceğiz. Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir. Ve son olarak Osmanlı Devleti milletimizin düştüğü bu durumdan üzülerek etkilenen Mustafa Kemal bu sorunlara çözüm yolları aramış ve arkadaşları ile sık sık bu anlamda toplantılar yaparak durumlarında, yani devletin düştüğü bu durumu ve milletimiz için kurtuluş yollarını aramaya çalışmışlardır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyoruz.